Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile beraberiz inşallah. Malumunuz yaz ayı geldi. Artık havalar ısındı. Birçok arkadaşımız bu balık hobisine kısa bir ara veriyor. Çünkü yazın herkes sağda solda tatilde. Ama biz yine üretimhanede, hobihanemizde aynı sistem, aynı düzen devam ediyoruz. Kardeşlerim e, ara ara sorular geliyor. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar. İlla ki kafasına takılanlar var. Bu akvaryuma oksijen nasıl sağlanır ve hava motoru şart mıdır gibi sorular var. Yani nacizane bildiğim kadarıyla sizleri, özellikle de yeni başlayan arkadaşları aydınlatmak istiyorum bilgim dahilinde. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Hava motoru akvaryuma şart mıdır? Ee, bana göre şarttır arkadaşlar. Yani küçük de olsa tek çıkış, çift çıkış artık neyse, yani akvaryum sayınıza göre bir iki tane akvaryuma tahminim bir tane e, ufak tefek bir hava motoru yeterli gelecektir. Bir tane hava motoru takmanız e, bence sizin yararınıza. Neden diyeceksiniz? Öncelikle yani ben de öyleydim, öyle biliyordum. Yani şu kabarcığın, baloncuğun çıkmasının pek bir önemi yok. Bu baloncuk biraz işin süsü. Yani bu alttan verdiği hava ve bu kabarcıklar şu yüzeyi dalgalandırdıkça, bakın şurada vardır. Bu dalgalandıkça buradan getiri yeterli gelen oksijeni akvaryuma ve balıklara sağlar. Önemli olan şu yüzeyin dalgalanması arkadaşlar. Yani durgun bir suda balıklarınızda oksijen yetersizliğini zaten elektrik gittiği zaman özellikle görüyoruz. Su durgunlaştığı için balıklar oksijeni alamıyor. Bu da yani uzun bir sürede ölüme yol açıyor. Böyle bir hava motoru sizin kurtarıcınız olabilir. Nasıl? Şimdi burada benim biliyorsunuz bu kafa motoruyla çalışan tek tankım. Yani ikili set. Sadece elektrikle çalışan tek tank. Bunları arkadaşlar ben ilaveten e, birer tane hava taşı attım içerisine. Zaten bende hava bol. Birer tane hava, hava taşı attım içerisine. Neden diyeceksiniz? Atıyorum sadece kafa motorunun verdiği bir dalgalanmayla oksijeni sağlıyorsunuz. Sabah işe gittiniz. Ne oldu? Ee, motorunuz bozuldu. Olmaz olmaz değil, olabilir. E, kafa motoru bozulduğu zaman bu yüzeydeki dalgalanmayı ne sağlayacak? Hiçbir şey. Ve belki sekiz saat on saat eve gelmeyeceksiniz. E, bu sefer ne olacak? Kötü bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Ama kafa motorunuz bozuldu. En azından burada bir oksijen verici, bir dalga yapıcı bir hava motorunuz var. Bu sizi bir nebze olsun sağlama alır arkadaşlar. Bu yüzden hava motoru akvaryumda şart mıdır? Bence şarttır. Yani şimdi benim diğer tanklarım havayla döndüğü için ve o havada e, Akülere bağlı olduğu için elektrik kesintisinde yani rahat şöyle söyleyebilirim. E, üç dört saat belki daha fazla denemedim. En son denediğimde üç saat falan çalıştırmıştı. Yani üç dört saat bir kesintisiz bir şekilde hem kuluçkalar hem akvaryumlar çalışıyor. Zaten bu sistemi yapış amacım da buydu. Yani hava tepkimeli akvar şeyler, samplar falan. Ee, buradan en azından elektrikten yana da bir sıkıntıyı gidermiş oldum. Elektrik kesildiği zaman bütün sistem faal çalışıyor. Sadece bu sette şu anda bir elektrik kesintisinde, e, motorlar duracaktır. Ben de, e, hava çalışacağı için birer tane taş attım. En azından oksijensiz kalma ihtimalini yok etmiş oldum. E, sizler de bir tane akvaryumunuz da olsa, iki tane akvaryumunuz da olsa bence birer tane, e, hava taşı içine mutlaka koyun. Dediğim gibi, e, akvaryuma oksijeni sağlayan şu yüzeydeki dalgalanmadır. Bazen soruyor arkadaşlar ki dış motorun, e, su çıkış yerini suyun yüzeyine verdim, dalgalanıyor. Bu dalga yeterli mi? Yeterlidir abi. Yani şu su dalgalansın, balıklar için oksijen olayı çözülmüş oluyor. Ama dediğim gibi siz yine de dış motorunuz da olsa, sump, e, motorunuz, kafa motorunuz da olsa bir tane bir küçük de olsa bir hava taşı sallayın içine. Olur ya, gece yatarsınız, motor bozulabilir. Bunlar hepsi ihtimal dahilinde. Motor bozulabilir. En azından oksijensiz kalma riskini balıkların bu şekilde atmış olursunuz. Kafanızda rahat olur arkadaşlar. E, bu şekilde yaparsanız arkadaşlar ne olmuş oluyor? İki şekil olarak hem motorla hem de, e, hava taşıyla akvaryumun havalanmasını ve balıkların, e, riskini, yani havasız kalma riskini, e, minimize etmiş oluyorsunuz. İki şekilde de, e, akvaryumunuza güzel bir şekilde hava vermiş, oksijen vermiş oluyorsunuz ve balıklarınızın da ölme riskini bir nebze olsun rahatlatmış oluyorsunuz. En azından kafanız rahat olur. E, zaten çok bir para da değildir. Yani tek çıkış, çift çıkış on, yirmi, otuz liraya bir, e, hava motoru alınır. E, bir tane en azından takın, kafanız rahat olsun. Ya benim işte sump kafa motorum dalga yapıyor veyahut da işte ne bileyim dalga motorum var, yeterince dalga var demeyin. Elektrik kesilir, motor bozulur. Ee, özellikle mesela makrakantalar, e, dalga motorlarının o pervanesine sıkışıp öldüğünü bilirim. Benim hayvanda vardı. E, dalga motorunun, e, pervanesine sıkışıp ölmüştü. Geldim, motor çalışmıyor. Niye dedim. İçine bir baktım. E, makrakanta oraya kadar girmiş. E, o yüzden her şey olabilir. Motor tıkanabilir, motor bozulabilir. Bunları da göz ardına alarak bir tane hava taşı veya bir tane, e, e, hava motoru mutlaka yanınızda, evinizde, akvaryumunuzda takılı vaziyette bence bulunsun. Zaten, e, hobi olarak dışarıdan çok ucuz görünüyor. Yani, e, Nasıl diyeyim ya, bir akvaryum iki kum bir taş kaya balık diye hesaplanıyor ama <laughs> işin içine girdiği zaman, hele ki şu ortamda işin içine girdiği zaman zaten en kötü bir akvaryum bile bir, bir milyar, bir buçuk milyarı buluyor. Ee, küçük bir akvaryum balıkları falan yuvarlak hesap, ben trop için konuşuyorum şimdi demesinler <laughs> hani arkadaşlar ya üç yüze de var beş yüz, öyle değil. Yani ben şöyle genel bir yüz ellilik bir tank mesela yaptırsanız, ee, işte sehpasıydı, at akvaryumuydu, yani balığıydı, tabii alacağınız balığa göre de değişir. Yavru aldığınızı düşünürsek en kötü gene bin lira, bin beş yüz lira cebinizden rahat bir para çıkar. O yüzden o kadar parayı harcamışken de aman ya bir hava motoru da olmayı versin demeyin. Bunu da yabana atmayın. Bence çok güzel bir şekilde, e, iki şekilde hava vererek akvaryumdaki balıklarınızı sağlama alırsınız arkadaşlar. Onun için, e, yeni başlayan arkadaşlara özellikle söylüyorum. E, mutlaka ve mutlaka bir tane hava motoru edinin. Akvaryumunuza bir hava taşı atın veyahut pipo atın. Pipo filtre hem, e, bakteriyi tutar, e, hem oksijeni sağlar, iki yönlü. Pipo da atabilirsiniz. E, o da olabilir. Onda, e, havayı değerlendirmiş olursunuz. Yani böyle boş hava değil de en azından bu havada dönerken burada bir yedek bir şey olur size. E, pipo filtre yedek bir filtre olur. Atıyorum dış filtre veya sampınızı temizlediğinizde en azından burada bir bakteri tutmuş bir döngünüz olmuş olur arkadaşlar. Yine de kârdır, yine de kârdır. Onu o şekilde de değerlendirebilirsiniz. Dediğim şekilde yaparsanız, e, bence hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Burada da krizalarımız var. Bunlardan da bahsedelim. Şu an buradan bakıyorum. Çok süper bir görüntü. Ee, orada bir tane dişim var dolu. Şu sağ alttaki galiba. Erkek şurayı bir yuva yaptı bir tanesi. Bir tanesi öbür taşta ama daha çok bu erkek. Şu, e, birazcık şey yapıyor. Baskınlık kuruyor. E, bunları tabii ki şu anda boylandırıyorum. Büyük ihtimal, e, daha önce de dolduranlar oldu, attılar. Bu da büyük ihtimal atacaktır ama bugün ikinci günü. E, zaten kusturmuyorum. Bakın erkek çekiyor. Erkek haremi kurdu. İnşallah balık yakalamaya çalıştığımda oralara kaçıp da beni sinir etmezler. Çünkü balık deyip geçmeyin. Akvaryumdaki en sinir bozucu yere, özellikle son balık, son bir iki balık, akvaryumdaki en sinir bozucu yere giriyor abi. Yani bir küp olsun veya böyle bir kaya altı. Çünkü buraya girdiği zaman fileyle alması da biraz zor. Yani alıyorsun bu taraftan oraya kaçıyor. İnşallah ileride bozdurmak zorunda kalmazlar oraya bana. Çünkü çok güzel yer yaptı. Yani çiftleşmek için çok güzel bir mağara tarzında bir yer. Ee, dediğim gibi yani akvaryuma hava motoru mutlaka bence şarttır. Almasanız olur mu? Olur. Yani şarttır derken bana göre şarttır. Alın, kafanız rahat etsin. Çok fiyatlı bir şey de değildir zaten. Tek çıkış alın, iki çıkış alın. Evde besliyorsanız mutlaka ve mutlaka, bazı arkadaşlar ses yapıyor, şu yapıyor, bu yapıyor diyorlar ama ya bu gülü seven dikenine katlanacak artık. Yani ona bir çare yok. Çok sarıp sarmalamayın motoru, yakarsınız. Allah göstermesin ısınır, yangın bile çıkar. Ben öyle şeylerden biraz korkarım, pimpirikliyimdir.
Yani bu kadarcık e, güzelliğe o kadarcık çileyi de çekin. Çok da şikayet etmeyin. E, ses yapıyorsa da yapacak bir şey yok. E, en sessiz motor diye soracak olursanız ben Eheim'i kullanmıştım, çift çıkışlı. E, Eheim dört yüz diye mi geçiyor ne, öyle bir şeydi, altı yüz mü dört yüz mü? Ben onda böyle fazla bir ses duymadım. Yani rahatsız edici bir ses duymadım. Gerçi ben hani akvaryumların olduğu odada hiç yatmadım. Bazı arkadaşların yatak odasında oluyor. Ha, tabii sessiz bir ortamda illaki ses yapacaktır ama herhalde desibeli, yani ses düzeyi en düşük olan e, galiba Eheim olması lazım. E, Eheim hem de kaliteli bir marka. Yani değerlendirilebilir. Biraz fazla para ama şu an ne kadar bilmiyorum ama vardır yani yine. Bayağı emsallerine göre birkaç kat fazladır. Artık orası önemli değil. Yani olmadı ufak bir tane küçük alın arkadaşlar ama bence e, hava taşını özellikle mesela pipo da yapabilirsiniz. Pipo ile birlikte kullanın. E, atın pipoyu dursun yani. Pipo bakteri tutsun, yararlı olacaktır. Suda serbest dolaşan bakterileri yakalar en azından. E, akvaryumun netleşmesine de yararı olur. Çünkü bakteri kültürü oturdukça akvaryumda koku olmaz. Bakteri kültürü oturdukça akvaryumdaki e, netlik artar. E, su değişimiyle birlikte güzel bir su değişimi, düzenli su değişimi, aşırı yem ye-, vermeme, bu da önemli. Çok aşırı yem vermeyeceksiniz. Balıkların yiyeceği miktarda. Ben mesela günde bazen dört beş kere atıyorum. Yani sıradan bütün balıklara dört beş kere ama nasıl diyeyim, parmağımın ucuyla tutam tutam birer birer, hiç yere düşmüyor zaten yem. Yani burada yiyen yiyor, o kadar. Ee, genelde üç kere dört kere falan böyle azar azar ama yani çok değil. Balığın böyle nasıl diyeyim, yaklaştığınız zaman size tepki vereceği şekilde yapın ki balık da yaklaştığınızda geldiğinizde yem atılacağını bilsin. O da birazcık hoşunuza gider. Yani her gelişinizde yem bekler hayvan. Tabii ki çok şişirmeyin, bakın bunu özellikle söylüyorum. Böyle yığıp da diplere düşmesin. Azar azar, ufak ufak. Ee, onun ayarını da siz yaparsınız yani. Yaptıkça, verdikçe anlarsınız balıklarınız ne kadar yemi ne kadar sürede tüketiyor. Ona göre verin, tatlı tatlı güzel güzel balıklarınıza bakın. Ee, şu anlık bende herhangi bir problem yok. Tabii ki e, şunu da söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlar, özellikle genç kardeşler balık ölümleri yaşıyorlar. E, ben de bilmiyordum. Yani şu anda da ben bilgili bir insan olarak karşınızda değilim. Ben e, burada yaptıklarımı aktarıyorum. Hep söylemişimdir. Yani YouTube benim için e, çevre edinme, tanınma. Yani şurada balık üretiyorsam onu satma. Çünkü masrafım var. Evde de satıyordum. E, burada insanlar beni tanısın, bilsin. O gayeyle bu videoları çekiyorum. E, bugün de arkadaşımız bir tane e, sevgili Kadir, selamlar olsun. E, Gebze'den kalktı geldi güzelce. E, ziyaretimize, çayımızı içtik. Vatoz verdik kendisine. E, Allah hayırlı etsin. Güle güle e, güzel günlerde kullansın vatozlarını. E, Ne bileyim, gelen giden oluyor, güzel oluyor yani. E, o yüzden çok öyle çok e, nasıl söyleyeyim, e, balık öldüren arkadaşlar, ben halen öldürüyorum, onu söyleyeyim. Ya bizde hala balık ölebiliyor, trop ölüyor, vatoz ölüyor. Ya balık öldürmek demek bence bir başarısızlık değildir. Ama e, şu da e, var. E, şu akvaryumu kurduğunuzda belli başlı en azından temel bilgileri e, bir araştırın, öğrenin. Bir sürü video çeken arkadaşlar, kanallar var. E, yardım edecek bir sürü insanlar var. E, forumlar var akvaryumla ilgili. En azından temel olarak akvaryum nedir? Balık nasıl içine konulmalı? Kaç adet konulmalı? Ve özellikle yeniden belirtiyorum. Ya arkadaşlar bakın, tropla ilgili e, işte şu ölçülerde yüz elli litrede trop olur mu? Bakın benim olur dememle bu iş olmaz. Yani tropta bakın şu var. E, bana sorarsanız belli bir standart yok. Trop uzun akvaryum sever. Ya konu dağıldı biraz ama olsun söyleyeyim. Soruyorlar çünkü. Tropheus uzun akvaryum sever. Bu balığın rengini, üremesini, boylanmasını, yani küçük akvaryum her şeyini etkiler. Öyle düşünün. Yani balığınıza ne kadar güzel bir ev sunarsanız, kaliteli bir yaşam sunarsanız, sizin aldığınız balık da size o şekilde tepki verir. Yoksa şu hayvanları ben bir metreye de koyarım. Veya elli santime de koyarım. Ama ne olur? Ne bir göz zevki alabilirim, ne balıklardan da bir hayır bekleyebilirim. Yani yoksa benim demek istediğim soran arkadaşlara, e, trop yükseklik değil de, yükseklik değil, genişlik ve uzunluk sever. Bu yüzden aldığınız akvaryum ne kadar geniş olursa, ne kadar uzun olursa sizin e, yararınız olur. E, en küçük uzunluk yüz yirmi santimdir benim bildiğim Tropheus'ta. Tabii bir metrede bakanlar var falan. Ya baksınlar, onlara bir şey demiyorum. Yani bakarlar. Ee, en, en güzeli, en küçüğü yüz yirmi santim ama en güzeli bana sorarsanız bir iki metre falan yeriniz olsa, paranız olsa, ya bir iki metreye, e, atıyorum seksen veya yetmiş santim en, e, kırk beş elli santim yükseklik. Yani ister trop bakın, ister frontoza bakın, ister astronot bakın. Yani istediğiniz balığa da bakabilirsiniz. O yüzden bir kere tank yaptırın. Ben de o tongaya düştüm. Ufak ufak alıyorsun elli santim, bir metre. E sonra ya diyorsun bunlar beni kesmedi. Büyük alayım. Öbürlerinden hep zarar ediyorsun. Satma satamıyorsun. Alanlar bir dünya soru soruyor. O yüzden bir kere yaptırın. Biraz fazla artık yer ayırın. Biraz fazla bütçe ayırın. Kafanız rahat olsun arkadaşlar. <coughs> Onun haricinde de özellikle soran kardeşlerime toparlamış olayım olayı. E, akvaryuma iki şekilde hava verilebilir. Hava motoru ve e, sump ya da sump kafa motoru ya da dış filtrenin su çıkış e, debisi, yani suyun çıktığı yer.
Yüzeyin dalgalanması önemlidir. Burada oksijeni bu baloncuklar değil, bu yüzeyin dalgalanması sağlar. Birçok arkadaşımıza bu belki komik gelecek, sıkılacak ama ben önceden o mesela bu baloncukların hava olduğunu sanıyordum. Böyle çıkıyor, patlıyor falan bilmem ne. Ama e, o baloncukların verdiği, bakın orada dalga var. O dalga burayı ne yapıyor? Havalandırıyor. Bu da oksijeni almasını sağlıyor. E, mutlaka kafa motorunuzun yanına bir tane hava motoru ekleyin, tavsiye ederim. Gerisi de sizin takdiriniz arkadaşlar. Ee, video kaç dakika oldu bilmiyorum. Ee, şuradan çekileyim de şu dişi ufaktan böyle bakayım bir. Ha. Yani biraz daha zamanı var dişinin ama ufak ufak yumurtaları toplamış ki gel beni gel beni diyor. Bakın gidiyorsunuz. Ee, burayı ellemiyorum zaten. İster doldursun ister doldurmasın. Boylansın sağ salim. Bir hedefim var, altı ay bir sene gibi iyice boylandırmak alttaki akvaryumla beraber. Şu an onu göremiyorsunuz. Boylandırıp güzel yavru almak. Zaten yavru alımına başladık. İnşallah Allah utandırmaz. Evet, kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Videolar gelecek. Ee, geliyor. Ara ara atıyorum. Mutluyum. Allah'a şükürler olsun. Canımız sağ, gerisi de geliyor bir şekilde. Ee, kendinize iyi bakın. İyi hobiler diliyorum hepinize. Bir dahaki videoda yine görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.